Herkese Levershare YouTube kanalından merhaba. Ben proje ekibinden Taylan. Bugün sizlere BtcTurk hesabı nasıl oluştururuz ve bu hesap üzerine nasıl işlem yaparız onu anlatacağım. Öncelikle yapmamız gereken BtcTurk sayfasına girmek olacak. Videonun açıklamalar kısmındaki linkten BtcTurk sayfasına ulaşabilirsiniz. Mobil kullanıcılar ise kendi marketleri üzerinden BtcTurk uygulamasını kolayca indirip kurulum yapabilirler. Sitemize girdikten sonra eğer hali hazırda bir üye isek direkt üye girişi kısmından üye girişi yaparak işlemimize devam edebiliriz. Biz yeni bir üyelik oluşturacağımız için yeni üyelik kısmına tıklıyoruz. Bu sayfada ise yeni üyelik oluştururken bazı bilgileri doldurmamız gerekiyor. Ben bu bilgileri şimdi doldurup bir sonraki aşamaya geçiyorum. Bilgilerimize girdikten sonra aşağıda bulunan ilk iki kutucuğa tik atıyoruz. Sonra en altta bulunan ben bir insanım kutucuğunda tik atıyoruz ve önümüze gelen robot resimleri cevaplıyoruz. Ardından artık üyeliğimi başlat seçeneğine tıklayıp üyeliğimizi başlatma işlemine geçiyoruz. Bu ekranda ise üyelik oluştururken girdiğimiz e-posta adresimize bir tane onay kodu geliyor. O onay kodunu buradaki onay koduna giriniz kısmına yazmamız gerekiyor. Eğer girdiğiniz e-posta yanlışsa en altta bulunan e-posta adresini düzelt kısmına gelip e-posta adresimizi tekrar düzeltip işlemimize devam edebiliyoruz. İşte burada e-posta adresini düzelt kısmı var. Ben şimdi onay koduna giriyorum. Ardından ben bir insanım kutucuğuna tik atıp önümüze gelen robot resmi cevaplıyoruz. Sonra en altta bulunan doğrula kısmına tıklayıp artık üyelik işlemini bitiriyorum. Artık BtcTurk üyeliğimizi tamamlamış olduk. Giriş yapmak için üye girişi kısmına tıklayıp ister e-posta adresimizi veya T C kimlik numaramızı kullanarak giriş yapacağız. Ben şimdi bilgilerimi doldurup giriş yapıyorum. Telefonumuza gelen S M S kodunu güvenlik kodu kısmına yazıp bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Artık BtcTurk üzerinde işlem yapabiliriz. Şimdi ise BtcTurk'e nasıl para yatırılır ve çekilir onu anlatacağım. Öncelikle ana sayfamızda bulunan yatır kısmına geliyoruz. Buradan isterseniz Türk lirası, isterseniz kripto para yatırabilirsiniz. Ben Türk lirası yatıracağım için Türk lirası yatır kısmına tıklıyorum. Burada BtcTurk'ün anlaşmalı olduğu bankaları görebilirsiniz. Hangi bankayı tercih ediyorsanız o bankayı seçiyorsunuz.
Bu sayfada ise seçtiğimiz bankanın I B A N adresini ve alıcı adresini kopyalıyoruz. Bu I B A N ve alıcı adresiyle isterseniz o bankanın web sitesi üzerinden veya mobil uygulaması üzerinden bu I B A N, I B A N ve adrese parayı yatırabilirsiniz. Yatırma işleminden sonra kısa bir süre içerisinde o para BtcTurk hesabınıza yatmış olacak. Şimdi ise çekim işlemine geçebiliriz. Çekim işlemi için yine BtcTurk'ün ana sayfası üzerinde en üst kısmında bulunan çek kısmına geliyoruz. Burada istersek Türk lirası, istersek kripto para çekebiliriz. Ben Türk lirası çekeceğim için Türk lirası çek kısmına tıklıyorum. Burada bir hesap eklememiz gerekiyor. Bu hesabı eklemek için banka hesabı kısmından yeni hesap ekleye tıklıyoruz ve devam et diyoruz. Buraya herhangi bir hesap adı yazmamız gerekiyor. Hesap numarası I B A N kısmına ise bu parayı hangi hesabımıza çekmek istiyorsak onu yapıştırıp buradaki tiki tik atıp tamamla diyoruz. Şimdi ise yatırdığımız Türk lirası ile beraber nasıl Bitcoin alırız, nasıl satarız onu göstereceğim. Eğer kripto borsalarında uzmansanız veya kendinizi geliştirdiyseniz burada gelişmiş al-sat kısmı var. Bu kısımda hem grafik şeklinde hem de detaylı bir şekilde neyi alıp neyi satmak istediğinizi görebilirsiniz. Yine aynı şekilde sağdaki pencerede alım satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ben basit bir şekilde anlatacağım için basit al sat kısmına tıklıyorum. Bitcoin almak için burada Bitcoin al penceresinin altında almak istediğiniz fiyatı buraya yazıp miktarı onaylayıp Bitcoin ala tıklıyorum. Belli bir vakit sonra Bitcoin artık hesabımıza yatmış olacak. Yine Bitcoin satmak için ise Bitcoin sat kısmında bulunan satmak istediğimiz fiyatı buraya yazıp miktarı onayladıktan sonra Bitcoin sat'a tıklıyorum. Yine aynı şekilde kısa bir süre sonra Bitcoin artık hesabımıza satılmış olacak. Bugün sizlerle Levershare ekibi olarak BtcTurk hesabı nasıl oluştururuz ve bu hesap üzerine nasıl işlem yaparız onu anlattım. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Levershare YouTube kanalına abone olmayı, bildirim çanını açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.